Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi altı Pazar. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, belli oldu. A K P'nin seçim sloganı yaparsa yine AK Parti yapar olacak. Sürdürülen deprem evleri şovu bu algıyı kafalara çakmak için. Atılan manşetler, verilen sayılar, gösterilen havadan görüntüler, yapılan övünmeler ortada. Tayyip Erdoğan adeta yeni bir ülke inşa ettik diyor. Bahçeli ise kabına sığamayıp neredeyse taklalar atıyor ki kısa süre önce emekli maaşı konusunda biz iktidar ortağı değiliz demişti. İşte bütün bunlarla milletin kafasına enflasyonu da sadece biz indirebiliriz, emekli maaşını da sadece biz arttırabiliriz, ülke sorunlarını da sadece biz çözebiliriz mesajını çakıyorlar. Malum toplum, ahali, milyonlar sadece eleştiriye oy vermez. Partilerin gelecek vaatlerine ve icraat kapasitelerine bakar, ona göre oy verir. A K P ise asla hak etmemesine rağmen C H P ile kıyaslandığında güven verme ve icraat yapma noktasında topluma daha fazla inandırıcı geliyor. Anketlerle sabit. Bugün itibarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu A K P'nin bir iki puan önünde olmasına rağmen öyle görünürken, Türkiye'nin sorunlarını kim daha iyi çözer sorusunda A K P önde, C H P geride. Bu algı uzun zamandır böyle olduğu için zaten hatırlayın, Cumhuriyet Halk Partisi deprem olduğunda evlerinizi bedava yapacağız sözüne rağmen depremzede seçimde oyunu C H P'ye değil A K P'ye vermişti. Sebep Cumhuriyet Halk Partisi'nin o evleri yapabileceğine inanmaması, halka o güveni verememesiydi. Millet haksız mı derseniz değil, zira dürüst olalım, çok uzun zamandır C H P'nin ne ekonomi, ne kalkınma, ne eğitim, ne sağlık, ne dış konular hiçbir alanda deklare edilmiş, bilinen bir görüşü, programı, politikası yok, olmadı. Olsaydı zaten dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun, bugün Özgür Özel'in ekonomi bilgesi, ekonomi yol göstericisi A K P artı Ali Babacan olmazdı. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne yeni bir paradigma, ne yeni bir vaat, ne de yeni bir vitrin var. Ana muhalefeti Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda açık öğretimli Malatyalı Veli temsil ediyor. Böyle olunca da seçmen kötünün iyisi diyerek sürekli olarak A K P'yi tercih ediyor.
C H P kamuoyu, C H P seçmeni bu gibi şeylerle yüzleşmek istemiyor fakat hakikat bu. Özgür Özel dahil seksen altı milyondan bir kişi C H P'nin Türkiye ve dünya vizyonu nedir, ülkeye ne vaat ediyor, yönetecek liyakatlı kadroları kimler açıklayabilir mi, söyleyebilir mi? Söyleyemez, zira yok. Bugünkü C H P Türkiye'yi yönetmeye hazır bir ekip olmaktan ziyade dernek anlayışıyla, sloganlarla siyaset yapan bir görüntüde. Bu sebeple de halk A K P zilletine katlanıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenmiyor çünkü bu partiye hakim olan kadroları ve siyasetlerini macera olarak görüyor, maceracı olarak değerlendiriyor. Adına parti denen hiçbir yapı Atatürk ile Sezgin Tanrıkulu anlayışlarını bir arada tutamaz. Sezgin Tanrıkulu gibilerin etkili olduğu yapılarda geniş halk kesimlerinde parti olarak değil, örgüt olarak görülür. İşte Cumhuriyet Halk Partili Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bile üç gün önce bu isme sosyal medyada T R yedi yüz dört nolu ajan diye kodladı, bu şekilde hedef aldı. İlaveten gördük, yaşıyoruz. Özgür Özel genel başkan olalı o kadar zaman geçti, yapılması gereken hiçbir şey yapmadı, yapmıyor. Mesela Türkiye'nin yakıcı gündemi ekonomi ve tarım, ancak bunun için ekonomi şuraları, tarım üretim sempozyumları düzenlemedi, düzenlemiyor. Aynı şekilde dış politikadan eğitime, teknolojiden sağlığa benzer hiçbir organizasyon toplantı yapmadı. Ha zamanı yok demeyin, zamanı var. Evet var, zira bu toplantıları yapmak yerine bölücü DEM Parti ve İslamcı İ H H ile el ele vererek A P O ve P K K sempozyumunu yaptı. Sonuçsa ortada. Bırakın başkalarını, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları bile bu toplantıya feveran etti, kıyameti kopardı. Zira C H P bu organizasyonla emin olun birkaç puan kaybetti. Öyle olmazsa zaten facia hemen fark edilip yapılan sempozyum anında basına kapatılmazdı. Soru şu, ekonomide hiçbir şey vaat etmeyen, dış politik konularda milli hiçbir mesajı olmayan, P K K ile el ele vermiş bir C H P'nin sandıktan birinci çıkma şansı olur mu, olabilir mi? Tamam, A K P hakikaten çok kötü, lakin C H P'nin bir tık olsun ondan daha iyi olabileceğine dair işaret ve güven vermesi gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi gelirse ne değişecek ortaya konması lazım.
Pardon pardon hak yemeyelim. Hem Baykal'ın hem Kılıçdaroğlu'nun hem de Özgür Özel'in bir konuda yoğun bir gayreti, yoğun bir çabası oldu var. Deniz Bey hatırlayın, kara çarşafa C H P rozeti takmış, Kemal Kılıçdaroğlu da Atatürk'ü zulüm ile özdeşleştirip helalleşme çağrısı yapmış, Özgür Özel de namaza başlamıştı. Bu şekilde İslamcılardan oy alabileceklerini düşündüler. Halbuki o İslamcılar C H P'yi kafir görür, Alevileri Müslüman bile saymazlar. Bu itibarla da onlardan oy ummak ahmaklığın Himalayasıdır. Mezarda rakı fotoğrafı olan Özgür Özel'in değil namaza başlaması, namaz kılması, vallahi kanatlansa, uçsa, evliya bile olsa zırnık oy alamaz. Lakin heyhat C H P şürekası bunu bilmiyor, bunu görmüyor. Bir başka boyut, o İslamcı güruhun oyu azami yüzde on on beş ve kendi partileri de var. Dolayısıyla C H P önce hedef kitlesi kim? Onu bulmalı, onu belirlemeli, ona göre siyaset yapmalı. Türkiye'de ortalama halk ne çarşafı ne de Atatürk'ü sövmeyi onaylar. Aynı şekilde bölünmeyi ve P K K'yı da reddeder ki bu onlarca seçimle kanıtlı. Durum bu iken görüyorsunuz C H P, M H P'nin kuyruğuna takılarak umut hakkı şu bu diyerek APO'yla P K K'lılara af çıkarıyor. Halbuki dikkat edin, A K P bu konuda sinsi davranıyor, geride duruyor, M H P'yi kullanıyor. C H P ise Sezgin Tanrıkulu gibilerin ardına takılıyor. Bakın kimse ahmak, kimse salak, kimse gerizekalı değil. Herkes her şeyi görüyor, her şeyin farkında. C H P bu konuda an itibarıyla A K P'nin M H P'den sonra ikinci stepnesi olmuştur o görüntüde. Ha neden böyle davranıyor, niçin böyle yapıyor derseniz kafalara çakma adına tekrar edeceğim. Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu'nun kişisel siyasi hesapları var da ondan. Özgür, Kürtler benim aday olmamı istiyor diyerek Cumhurbaşkanı adayı olmak, Ekrem İmamoğlu da hem gelecekte hem hapisteyken Kürtlerle onu destekleyen Avrupa'dan sempati almak için. Evet, hem Özgür hem İmamoğlu'nun önceliği Türkiye'yi kurtarmak değil, kişisel hesaplarıdır. Öyle olmasa Trabzonlu Ekrem İmamoğlu P K K'ya neden el sallasın, niçin el ele versin?
Değerli izleyenlerim, tam bu noktada size çok önemli ve kesin bir bilgiyi aktaracağım. Hem Ekrem İmamoğlu hem hapiste olmayan siyasi akıl heyeti, Ekrem Başkan önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı olamayacaksa seçimi mutlaka Tayyip Erdoğan kazanmalı diyor. Onu istiyorlar. Vallahi saçmalamıyorum. Kurdukları oyun ya da planları şu: Tayyip Erdoğan tekrar seçimi kazanırsa Ekrem İmamoğlu'nun geleceğe şansı artarak devam edecek ve hapiste büyüdükçe büyüyecek ve de zindandan kurtarıcı kahraman Cumhurbaşkanı olarak çıkacak. Buna karşın seçimi Tayyip Erdoğan yerine C H P'li bir aday kazanırsa İmamoğlu rüzgarı, rüyası, geleceği bitecek. Mansur Yavaş ya da başka bir C H P'li Cumhurbaşkanı seçilirse Ekrem İmamoğlu hapisten çıkacak, o kadar. Çünkü seçilmiş olan isme bırak görevi diyecek hali olmaz. Halk da böyle bir şeye olur vermez, böyle bir şeyi kabul etmez. Bu gerçeklikten hareketle hapiste olan Ekrem İmamoğlu'nun siyasi geleceği Tayyip Erdoğan'ın tekrar kazanmasına bağlı. İşte bu bilindiğinden İmamoğlu cephesi biz olamazsak Tayyip Erdoğan olsun siyasetini izliyorlar, izleyecekler. Bu itibarla C H P'nin adayı da bu hesapla belirlenecek. Ekrem Bey de ifade ettim, kendi yarını için, kendi geleceği için kaybedecek bir ismi önerecek. Bu isim Özgür Özel olabilir mi derseniz olabilir, zira Özgür'ün Erdoğan'ın karşısında şansı olmayacağını görüyor. Özgür Özel ise hem Kürtleri hem Ekrem İmamoğlu'nu memnun edip aday olabilmek ve sürpriz yaparak seçilme hesabında. Şüphesiz seçime daha iki yıla yakın bir zaman var ve bu süre içinde pek çok şey değişecek. Özetle C H P'nin sadece topluma güven verme noktasında değil, adaylık bağlamında da açmazları var. Buradan bakınca da Tayyip Erdoğan'ın bu seçimde tek şansı işte böyle bir C H P olacak. Başarılı olundu denilen deprem konusunda da başarı filan yok. Çünkü iktidar verdiği hiçbir sözü zamanında yerine getirmedi. Ama şu kadar ev inşa edildi demeyin. O tür şeyler geçmişte de yapıldı. Tarih ortada. Devlet hangi deprem sonrası paydos dedi, teslim oldu? Tamamında yıkılanı yeniden inşa etmedi mi?
Ayrıca bugün yapılan da yeterli değil, zira eksik vaat edilenle yapılanlar ortada. Mesela Hatay'da verilen söz iki yüz elli dört bin iken hala ev bekleyen yüz bir bin aile var. Maraş'ta verilen söz yüz on iki bin iken bekleyen otuz sekiz bin aile var. Malatya'da verilen söz yüz üç bin iken bekleyen yirmi üç bin aile var. Adıyaman'da verilen söz altmış dört bin iken bekleyen yirmi bir bin aile var. Antep'te verilen söz kırk bir bin iken bekleyen on bin aile var. Adana'da verilen söz yirmi bir bin iken bekleyen sekiz bin aile var. Osmaniye'de verilen söz yirmi bin iken bekleyen yedi bin aile var. Diyarbakır'da verilen söz yirmi bir bin iken bekleyen dört bin aile var. Elazığ'da verilen söz yirmi bin iken bekleyen beş bin aile var. Urfa'da verilen söz on altı bin iken bekleyen üç bin aile var. Buna karşın arşiv, yani yapılan konuşmalarla verilen sözler ortada. Birinci sene üç yüz yirmi bin konut teslim edilecekken ancak iki yıl sonra üç yüz yirmi bin yerine yüz doksan bin adet konut teslim edildi. Durum bu iken iktidar zafer naraları atıyor, atabiliyor. Şunu da söyleyeyim, söz konusu deprem evleri tamamına yakını seçilen özel müteahhitlere yaptırıldı ve büyük, çok büyük deprem rantları, deprem gelirleri oluşturulup deprem zenginleri var edildi ki C H P bunun üstüne gitmeli. Kısaca ortada bir başarı hikayesi filan yok. Lakin iktidar bunu destan gibi satıyor çünkü halka anlatacak başka bir başarısı, başka bir hikayesi yok. Değerli dostlar, abartmıyorum. A K P yere serildi ve ayağa kalkması emin olun mümkün değil. Ancak C H P ile İYİ Parti o kadar aciz ki amiyane tabirle yere serilen meftayı gömemiyor, mezarlığa götüremiyor. İYİ Parti bu iklimde, bu zeminde patlama yapabilirdi ancak hasta olan eski bir Ülkü Ocakları Başkanı merkez sağ kütleye hitap edemez ve edemiyor. Ha bunu söyleyince de herkesi eleştiriyorsun diyorlar. Allah aşkına eleştirmeyip yalakalık yaparsam oylarım artacak. Ayrıca yalaka çok sürüyle. Halbuki bizim gibi hiç kimseden siyasi ve ticari beklentisi olmayan, tek derdi, tek gündemi Türk devleti, Türk milleti olanların uyarması, sarsması, yol göstermesi gerekiyor. Sonlandırırken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.